Aysun mu, Yeşim mi? Başımıza ne gelecekse hep beraber seyredelim. Aç da görelim. Hızlıca. Kaldır. Kaldır.
Ay.
Aysun.
Süper. Ay teşekkür ederim Beyhan teyze.
Gelinine bir verdin. İncecik dedin.
Evet, incecik.
Övdün, övdün, övdün.
Yani şu Aysun'u sevindirdin ya.
Bak.
Ve krep yapmışlar.
Şu ay.
Krep, krep. Biz tatlı yapıyoruz burada.
Burada şu teoriyi her kayınvalide yapıyor. Bir sen yapamadın ama bana güvendiğin için gerçekten hani teşekkür ederim. Bugün çok da korktun. Anlıyorum. Ama şunu niye düşünmüyorsun? Yeşim de bugün iyi değil de. Bak başta kızarttıklarım evet bazıları açık oldu bazıları koyu oldu. Ama ben sana küçük bir canlandırma yapayım mı? İzlemek ister misin? Bak sana göstereyim. Bak bu yağ olsun, tamam mı? Bunun içinde yağ var. Ben o yağdan korktum. Tamam mı? Bir kere korktum, etkilendim. Ben kızartmamı bu şekilde mücadelemle ben oraya en ince krebi yaparak koydum. Yeş, baştaki tabağa ne dedi? Kalın. Mantıken de ki bu kız yağdan korkmuş. İnce yapar ama bu kız yağdan korkmuş.
Sen dedim ki acaba Yeşim mi Aysun mu, Yeşim mi Aysun mu, Yeşim etkilenmiştir, belki krebi yapamamıştır dedim.
Hayır, benim krebim oldu Beyhan teyze.
Bak ben de öyle düşündüm. Çünkü siz
Ha.
Yediğin zaman lezzetinin olduğunu
Çünkü Yeşim
dördüncü tabak...
söyledin.
dedim krepleri ince yapar.
Evet, çünkü diyorum ya dördüncü
Ben, ben öyle düşündüm. Bak.
İnce yapar diye düşünüp kalın tabağa mı puan veriyorsun?
tabakta kaldı.
Ama dedim ki belki yapamamıştır.
Bak mantıken ben bugün kızartmadan korktum.
Ya yok artık ya.
Yağda kızartmadan, yağdan korktuğum için. Ya bu bunu bir bunu düşün ya.
İşte onu düşünerekten
Ben burada bir dakika simsiyah bir tabak görüyorum da yanlış mı görüyorum?
Nerede siyah bir tabak?
Evet.
ikincisi.
Bunda bu hemen hemen.
İkincisi. İkinci benim değil.
İkisi de.
Bir tanesi bak rengarenk zaten. Şu. Ben yapsam bunu yanık diye bağıracaksınız.
Tamam anlıyorum.
Bak bunu ben yapsam bana yanık diyeceksiniz.
İşte Yeşim diyor ki yapamadığını düşündüğüm
Hangisi yanık
Şunu
için verdim diyor.
ya?
ben yapsam hepiniz bana yanık diyeceksiniz.
Yeşim burası yanık mı?
Aa bak tamam senin tabağına... Ben yapsam aynısını hepiniz burada yanık diye
Benim de başıma geliyor.
Bak bak burada bir tabak varsa bu bu.
Ya yanık. Ben daha önce burada koyu kahve yaptım dediğimde siz hepiniz yanık dediniz.
Bak.
Tamam aynısı.
Ya ben zaten buna bir verdim.
Tamam.
Aynı. O, o da aynı.
Ya bu pişmemiş. Şimdi sen kendi pişmemiş tabağını savunamadığın için gelmiş benim tabağıma burası yanık, burası bilmem ne diyorsun.
Bak anlamıyorsun. Ben onun pişmemesine bir şey demiyorum ki. Ben zaten onu söylüyorum. Kızartmadan korktum ben diyorum. Bunu kabul ediyorum.
Ha tamam işte kendi tabağınla ilgili konuş.
Kabul ediyorum. Ama bak bir tanesi pişmiş. Genel olarak pişmiş ama ince mi? Hani sen burada söylüyordun ya, sana krebi ben öğrettim. Sen bana böyle mi öğrettin? Kalın mı öğrettin sen bana?
Ya Yeşim dedim ben sana etki.
Yeşim senin yapamadığını düşündüğü için diyorum beğenmedi. Bak biraz önce diyor ki en, en olmuş tabak dördüncü dedi.
En güzel tabak dördüncü tabak.
Yani yapamadığını düşünmüş aslında senin ama strateji uymadı sana.
Sen de bir yorum aldın diye herkesin tabağını yeriyorsun ya.
Öyle kendisinin yorumu söylüyorum.